Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cisco Packet Tracer programı üzerinden iki cihazlar, iki demeyeyim de cihazlar arasında nasıl internet bağlantısı kurulur bunu göstereceğim. Hatırlarsanız kanalımdaki ilk videoda iki bilgisayar arasında nasıl ağ kurulur bunu göstermiştim. Onu da kanalıma giderek izleyebilirsiniz. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu sefer de ikinci aşama olan Cisco Packet Tracer'da öğrenmemiz gereken cihazlar arasında internet nasıl bağlanır, internet ağı nasıl bağlanır daha doğrusu bunu göstereceğim sizlere. Lafı daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Öncelikle yine bir adet masaüstü bilgisayar olarak başlıyorum. Bir adet de laptop alıyorum. Hadi bir adet de arkadaşlar size daha iyi göstermek açısından tablet ve telefon alıyorum arkadaşlar. Bize gerekli olan tabii ki en önemli şey burada access point olacak. Buradan arkadaşlar network kısmına geldiğimizde şu kısma basıyoruz, wireless kısmına. Buradan şu APPT yazan access point'i almanızı öneririm. Şu access point'i aldıktan sonra işlemimizi yapabiliriz. Zaten bu access point bir nevi modem, yani modem olarak düşünebilirsiniz. Bakın zaten otomatikmen telefon ve tablete bağladı. Çünkü onlarda otomatikmen Wi-Fi desteği portu olduğu için. Ama biz tabii ki kendimize özgün isim ve şifre vererek bunu yapacağız. Öncelikle access point'in üstüne tıklıyoruz. Ondan sonra burada config kısmına geliyoruz arkadaşlar. Config kısmına geldikten sonra burada port 1'e basıyoruz. Bakın burada default yazıyor SSID kısmında. Burada kendimiz bir isim veriyoruz access point'e. Şöyle olabilir, bu evinizdeki modemlerde mesela markanın ismi yazar. Vodafone, Türk Telekom, Turkcell atıyorum, ZXL veya herhangi bir marka. Siz burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Herhangi bir marka da verebilirsiniz. Ben kanalımın ismini veriyorum burada. Şöyle Beralab yazıyorum arkadaşlar buraya. Ondan sonra en önemli kısım olan şifre kısmına geliyoruz. Burada WPA2 kısmı var. Şunu tıklıyoruz ve burada minimum 8 haneli olacak şekilde, maksimum da 63 karakterli olacak şekilde bir şifre giriyoruz. Ben şimdi kolay olması için minimum 8 haneli olan 1'den 8'e kadar sayı yazıyorum arkadaşlar. Siz de burada istediğiniz şifreyi verebilirsiniz. Access point işimiz bitti arkadaşlar. Bu kadar kısa ve basitti. Şimdi bilgisayarlara geleceğiz ama öncelikle laptop ve bilgisayarı bağlamak için masaüstü bilgisayarı onlara port takmamız gerekiyor. Gerçekte olduğu gibi. Sonuçta bilgisayarınızda internet Wi-Fi portu yoksa arkadaşlar bağlayamazsınız Wi-Fi'ye. Kablosuz olarak daha doğrusu. Burada bilgisayarın kasasını kapatıyoruz arkadaşlar. Simülasyonda aşağı iniyoruz. Buradaki Ethernet portunu dışarı atıyoruz. Ve bakın burada Wi-Fi portu var. Bunu şöyle üstüne getirdikten sonra arkadaşlar tamamdır. Geri çıkıyoruz ve bilgisayarı açıyoruz. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Bunlar ufak basit şeyler ama gözden kaçtığında çalışmayabilir işleminiz. Ondan sonra arkadaşlar laptopa geçiyoruz. Laptopta da biraz daha kolay. Farkı yok yani. Şurada laptopu kapatıyorum. Büyüteyim arkadaşlar sizin için. Laptopu kapattım. Şu portu dışarı attım ve Wi-Fi portunu laptopa taktım arkadaşlar. Ve geri açtım. Bunu yaptıktan sonra tablet ve telefona karışmaya gerek yok. Çünkü onlar gerçekte de olduğu gibi otomatik olarak Wi-Fi özelliği olarak geliyor zaten. Simülasyonda da bu böyle. Şimdi buraya verdiğimiz şifreyi Tüm cihaza gireceğiz buradaki. Öncelikle masaüstü bilgisayardan başlıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi masaüstü kısmına geliyoruz ve bakın buradan PC Wireless kısmı var. Ona basıyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şurada Connect kısmı var. Connect'e bastıktan sonra ağımın gelmesini bekliyorum. Evet, bakın çıktı görmüş olduğunuz üzere. Biz ismini Beralab olarak vermiştik ve buraya çıktı. Sadece tek ağ olduğu için de tek buçukta. Eğer başka ağlar da olsaydı internet ağı, onlar da burada çıkardı arkadaşlar. Onları da bir sonraki videolarda göstereceğim sizlere. Burada tıklıyoruz bunun üstüne ve connect diyoruz. Ve bakın buradan bizden şifre istiyor. Biz şifremizi 1'den 8'e kadar vermiştik. 1'den 8'e kadar şifremizi veriyoruz arkadaşlar. Ve bakın buradan connect bağlan diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere masaüstü bilgisayar access point'e bağlandı. Şimdi aynısını laptop için de yapacağız. Laptop'a geldik. Masaüstü dedik. PC wireless dedik. Connect diyoruz. Ağımın gelmesini bekliyorum. Evet, ağımı gördü arkadaşlar. Burada connect diyorum bir kere ve şifremi tekrar yazıyorum. 1'den 8'e kadardı. Connect dedikten sonra laptopta access point'e bağlandı. Şimdi tablet ve telefonu da bağlayalım. Öncelikle tablette aynı şey yok. Biraz daha farklı. Burada config kısmı var. Config'e geliyoruz ve bakın burada wireless 0 diyor arkadaşlar. Wireless 0'a geldikten sonra bakın burada bu sefer SSID ile girmemiz isteniyor bizden. Default yazan kısmı arkadaşlar buraya ne ismi verdiysek access point'e onu yazıyoruz. Biz Beralab vermiştik. Bu arada büyük küçük yazdıysanız arkadaşlar bunlara dikkat edin. Gözden kaçınca sıkıntı oluyor. Ardından WPA2 kısmına geldikten sonra buradan da şifremizi istiyor bizden. Şifremizi yazıyoruz. 1'den 8'e kadar olan şifremizi de yazdık. Ve tablette access point'e arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bağlandı. Aynı şey telefon için de geçerli. Buradan config'e geliyoruz. Wireless 0'a basıyoruz. Default kısmına ağımızın ismini giriyoruz. Beralab. Şöyle düzgün de yazalım arkadaşlar. Ardından WPA2 geldikten sonra şifremizi de girdikten sonra görmüş olduğunuz üzere akıllı telefonumuzda Access Point'e bağlandı. Şimdi kablosuz bir şekilde ağ bağlantısı yapmış olduk aslında. İlk videoda kablolu bir şekilde göstermiştim bunu. Bu videoda bunu gösterdim. Şimdi ama iş bitmedi. Bilgisayarlara, cihazlara IP tanıyacağız. Şimdi genel olarak şimdi arkadaşlar IP tanımlayacağız tabii ki. En yaygın olarak kullanılan C sınıfından vereceğim bunu. Geçen videoda da C sınıfından vermiştim. 192'den vermiştim. Bu sefer de farklı olsun, 200'den vereyim. Siz tabii ki A, B veya D'den, C'den de verebilirsiniz yine. Ben C'den veriyorum. 200.168.1.12'den verdim. Enter'a bastım ve subnet mask'ını aldı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi cihaz. Buradan çıkıyorum. Geldim laptopa. Laptopta da arkadaşlar masa üstündeyim. IP configuration'a geliyorum. Buradan static diyorum. Bakın DHCP olarak seçili gelse bile siz buradan static'e basın arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra girebiliyorsunuz IP'nizi. 200.168.1. Buna da arkadaşlar 13'ten vereyim. Hadi sıra sıra gideyim sizin için. Enter dedikten sonra subnet mask'ını aldı.
Şimdi bu sefer de tablet için yapıyorum aynısını. Static'i seçiyorum şuradan ve 200.168.1.14'ten verdim buna da. Enter dedim. Akıllı telefon için yapıyorum. Masaüstü IP configuration static 200 100 noktaları sakın unutmayın. 168.1.15 verdim buna da. Enter dedikten sonra da subnet mask'ını almış oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi IP'leri de girdik. Artık bu tamamen tanımlanmış olarak gelecek. Şöyle isterseniz renklendirme yapalım. Bunu daire içinde alalım sizler için. Daha iyi göstermek açısından arkadaşlar. Şöyle kırmızı şeyin içine de aldım. Bakalım. İki cihaz arasında, yani cihazlar kendi aralarında bakalım ping atacak mı? Şöyle telefonla masa üstüne eşleştirdim. Evet, görmüş olduğunuz üzere successful dedi. Bu yazıyı gördükten sonra arkadaşlar tamam demektir. Okey. Tabletten de laptop yaptım. Evet. Cihazlar arkadaşlar kendi aralarında görmüş olduğunuz üzere ping atıyor. Yani bu da uygulamamızın başarılı bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu videomda da bu kadardı. Sizlere Cisco Packet Tracer'da ikinci aşama olan kablosuz ağ bağlantısını gösterdim. Umarım videomu beğenmişsiniz ve işinize yarar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Başka videolarda da görüşmek üzere. Bu eğitim serisine devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videoları bekleyin.